Çocuklar hepinize merhabalar. Senin elinde ne gördüm ben ya? Orada ne var?
Sakız.
Nereden aldık o sakızları? Marketten değil mi? Krakeri çıkarsana ağzından. Ben nasıl çekeyim seni? <laughs> Konuşamıyorsun benimle. Yemek mi istiyorsun? Hadi ye. Mira marketten bir tane Bebeto metre sakız ayıcığımızı aldı. Bir tane de Bebeto metre sakızı kendisine aldı. Mira hangisi senin olsun, hangisi ayıcığın olsun? Kırmızı senin mi? Kırmızı Mira'nın, sarı da ayıcığımızın. Mira kendisine bir şey aldığı zaman hemen ayıcık geliyor aklına ve ayıcığına da bir tane beraber.
Beraber yiyeceğiz bunu.
Ha, kraker de beraber yersiniz değil mi?
Hı hı.
Mira'nın biraz karnı acıkmış, o yüzden kraker yemek istedi. Krakeri de almış, ayıcıkla beraber yiyecekler. Oh, ayıcık ne kadar güzel yiyor. Versene birazcık ayıcığa. Ayıcık da yiyor. Çok sevdi krakeri. <laughs> Sevdin mi ayıcık? Sevmiş bence Mira. Metre sakızlarımızı açalım mı?
Evet.
Bakalım ne kadar uzunluktalar. Ha, yere attık. Keşke yemeseydik ama olsun. Hadi açalım. Yardımcı olayım mı ben sana?
Hı hı.
Bir bak bakayım açabilecek misin? Açamazsan ben sana yardım ederim.
Hı hı.
Hadi bakalım. Onu ver ben açayım. Oo, bayağı sıkı bağlamışlar. Nasıl açacağız? Bakalım bakalım açabilecek miyim?
Ben çok yoruldum. Ben birazcık uzunayım.
Evet çocuklar, biz dışarıda biraz gezdik. Parka gittik. Şimdi eve geldik. Dışarıda da bu sakızları gördük. Çok beğendik. Mira almak istedi. Şimdi Mira'ya sakız açabilir misin? Mira'nın babasına verdim. O açacak bize sakızı.
Bunu açabilir misin?
Önce onu açsın bakalım Mira hangi renk sakız çıkacak içinde. Bence çilekli sakız çıkacak.
Bence de.
Aç bakalım. Nasıl açılıyor? Açabilecek misin? Hı? Öyle mi açılıyordu? Dur bakayım. Aa, açtım çocuklar. Aa, içinde beyaz sakız çıkmış. Ama kokusu çok güzel. Çilek kokuyor. Mira bir kalksana, boyunu ölçelim. Mira kalk, boyunu ölç. <laughs> Bu metre sakız ya senin boyun kadar uzun olacak.
Aa, düğme.
Düğmeyi sonra yaparız. Koluna yapıştıralım mı? Kalk bakayım Mira. Kalk, boyunu ölçeceğim. Kalk kalk. Kalk kalk kalk. Çok tatlı olacaksın. Bakayım. <laughs> Çocuklar, Mira'nın metre sakızdan boyunu ölçüyorum. Ama metre sakız daha uzun çıktı Mira. Hadi sar bunu. Çiğneyecek mi? Aa, kopardı ya. Kopardı, çiğnedi bile ya. Aa, benim ellerim hep bembeyaz oldu. Mira sar bunu. Sar sar sar. Ben de bir parça alabilir miyim? Bence bunun tadı çok güzel. Güzel mi tadı?
Hı hı.
Çilekli mi?
Hı.
Hmm, tadı çok lezzetli. Sarısını da açalım mı?
Hı. Anne bunu.
Evet, bunu.
Sarısını açalım mı kalsın mı? Açalım mı? Tadı güzel mi? Oo, hepsini yeme ama bekle. Ağzın dop dolu olur. Mira az az yesene. Aa, bütün sakızı çiğneyecek galiba. Mira ağzın dop dolu oldu. Hayır, çok çiğneme. Hayır, ver onu bana. Sakızı hep yere attı ya. Bu sakızlar tozlanacak. Bunları kabına koyalım. Ya bak yine. Bak yine. Çıkar o sakızları. Çıkar o sakızları. Ağzın dop dolu sakız etti ya. Bunları da sonra çiğneyeceğiz. Hepsini bir kere de çiğnemeyiz ki. Ver bakayım o sakızları. Sarısını getir bana. Sarısı benim. Benle ayıcık yiyeceğiz.
Ver ver.
Beraber değil. Bu senin sakızın. Bu sakız ne kadar kocaman. Ben bunu nasıl saracağım, yerine koyacağım? Koyamıyorum ki. Mira koy. Hayır. Kalk. Ver sakızı. Ver sakızı. Hepsini ağzına koydun ya. Hiç ayıcığa ikram etmiyoruz. Hiç ayıcık sen de sakız ister misin demiyoruz ki. Halbuki ona da almıştık biz sakız. Açalım onu. Hadi açalım. Nasıl açacağız? Bize baba açmıştı. Baba nerede?
Bilmiyorum baba sonra.
Dur baba gel ben açayım. Ben açabilirim bence. Açabilir miyim bence?
Hı hı.
Bence de açabilirim.
Ay, yemeyeceğim, yemeyeceğim.
Tamam. Yeme tamam mı?
Hı hı.
Hmm. Hmm, bakayım bakayım. Burada da kocaman bir sakız. Bence düğmeyi koluna yapıştıralım Mira. Dur. Bu bunu açayım.
Acımıyor.
Yok, hiç acımıyor kızım. Niye acısın? Ama nasıl açacağımı bilmiyorum. Çocuklar bir düğmeyi Mira'nın koluna yapıştıracak. Acımıyor, acımıyor kızım. Bak bak. Hı. Bak. Kaldır bakayım. Kaldır kaldır, acımıyor, acımıyor, kaldır. Ay çok tatlı oldu. Bak, bak hiç acımadı. Hayır hayır acımadı, acımadı. <laughs>
Hayır.
Sileceğiz, sileceğiz. Islak mendil hemen çıkıyor. Çocuklar Mira'nın koluna. Bu nedir? Mira dövme neydi ki? Niye ağlıyorsun? Sileyim mi? Sileyim mi? Tam sileyim. Üzülme anneciğim, sen her zaman yapıyorsun. <laughs> Çocuklar Mira birazcık ağladı. Kolundakini sildi. Bakın hiçbir şey kalmadı. Islak mendil hemen çıkarıyor. Ama Mira çıkmayacak zannetti. O yüzden çok üzüldü. Yine sakız kopardı. Ya ver o sakızları ya. Ya bu kız bütün sakızları yedi ya. Boğazına şimdi kaçacak bütün sakızlar. Ver onları bana. Hayır ver. Ben hepsini ayıcığa vereceğim şimdi. Yazık ya, ayıcımıza hiç sakız vermedik ya. Sözde ona da almıştık. Al ayıcık, bu hepsi senin. Hadi bakalım. Oo, hepsini çiğnedi ayıcık. Aferin ayıcığa. Hadi Mira, herkese bay bay yapalım mı? Hoşçakalın çocuklar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.